Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. sekiz on dört Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, gezegeniniz Merkür Balık burcunda ileri harekette bu hafta. Venüs Balık burcunda, Neptün Balık burcunda ve hafta başında Venüs-Neptün birleşimi var sizin ilişki evinizde. Evet, ilişkilerde çok duygusalız. Çok güçlü ideallerimiz var, hayallerimiz var. Belki birçok hayalimize de kavuşuyoruz. Beklentilerimiz de gerçek oluyor. Koç yeni ayının artık ışığı yavaş yavaş büyürken e, ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar ve bunların belki finansal yönleriyle alakalı e, hedeflerimize de ulaşmamız veya bize bu bizi bu hedeflerimize ulaştıracak koşulların artık yavaş yavaş hayatımızda şekillenmesi de mümkün olabilir. Pazartesi günü Ay Boğa burcunda sizin için keyifli bir pozisyonda olacak. İyimser başlıyoruz haftaya. Özellikle pazartesi günü günün ilk saatlerini, sabah ve öğle saatlerini verimli değerlendirebilirsiniz. Ee, her türlü hedefiniz, projenizle ilgili, bunlar seyahat de olabilir, akademik konular, iş konuları, ticari konular, yurt dışı bağlantılı her türlü haber işleri olabilir. Buralarda güvenli sonuçların olması, istikrarlı adımlar atmanız, çevresel destekler bulmanız mümkün görünüyor. Salı ve çarşamba Ay ikizlerde olacak. Mars da ikizlerde bu hafta. Demek ki geleceğinizle ilgili konularda daha fazla şu anda düşünüyorsunuz, çabalıyorsunuz. Ay da özellikle Salı ve Çarşamba İkizler Burcu'nda ilerlerken sizin birçok işle ilgilenmeniz, hedeflerinizle ilgili birçok konu peşinde koşmanız, bunları başkalarıyla paylaşmanız, konuşmanız mümkün. Salı günü verimli, kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz bu anlamda, iletişim de çok güçleniyor. Çarşamba günü biraz karışık etkiler var. Buna dikkat edelim. Ne olabilir? Kendinizi iyi ifade edemeyebilirsiniz. Anlaşamayabilirsiniz çevrenizdeki kişilerle. Eşinizle, partnerinizle, ortağınızla da her türlü konuda dikkat edin. Burada anlaşılmayan durumlar olabilir, yanılgılar, kayıplar, karmaşalar olabilir. Çok net on, e, karar vermeyelim. Biraz e, bir şeyleri bekleyelim. Zaman tanımaya çalışalım. Perşembe günü Ay Yengeç burcuna geçecek. Ay Yengeç'ten geçerken kendinizi daha güvenli, daha huzurlu hissedebilirsiniz. Yakınlarınızın da duygusal desteklerini almanız mümkün. Perşembe ve Cuma bu anlamda her türlü arkadaş ilişkiniz, ekip işini, grup işleri çalışmalarınızda daha rahat koşullar oluşabilir sizin adınıza. Bazı sorumlulukların bu hafta öne çıktığını görüyoruz. Gökyüzünde Güneş-Satürn karesi etkinleşecek ayın onundan itibaren. Ee, Güneş-Satürn karesi ciddi bir açıdır. Evet, hayatımızda bazı şeyleri kısıtlayabilir, engelleyebilir ama söz konusu sorumluluklar, hedefler olunca e, ve biz de bu konularda çaba harcamışsak, emek harcamışsak, çalışmışsak o zaman güçlü etkiler de hayatımıza getirebilir. Yani bizi hedeflerimize de ulaştırabilir. Somut sonuçlarla da karşılaştırabilir sevgili yengeçler. Sevgili başaklar pardon. Özellikle belki Parasal bazı hedeflerinizde, beklentilerinizde, istediğiniz destekler konusunda bu hafta Güneş-Plüto karesinin bu güçlü etkileri altında olabilirsiniz. Şuna dikkat edelim. Kredi alırken uygun koşullara, koşullar oluşuyor mu? Buna dikkat edelim. Herhangi bir konuda yatırım yaparken daha ciddi hareket edelim. Beklentilerimiz çok hayalci olma, olmasın. E, riskli piyasalar özellikle söz konusu olduğunda spekülatif konularda daha temkinli hareket edelim hafta genelinde. Perşembe ve Cuma, evet, bazı arkadaşlarımızdan, tanıdığımız kişilerden, yakın hissettiğimiz kişilerden maddi manevi önemli destekler almamız da mümkün görünüyor. Hafta sonu ise Ay Aslan Burcu'nda olacak. Bu iki gün biraz daha böyle kalabalıklardan, günlük hayatın koşturmalarından izole olmak isteyeceğimiz, biraz yalnız kalıp dinlenmek isteyeceğimiz bir hafta sonu bu. Bu da kuşkusuz önümüzdeki günler için enerji toplamamız için bir fırsat olabilir. Yalnız başınıza yapacağınız, tamamlamanız gereken işlere de zaman ayırabilirsiniz. Ya da tamamen kişisel kendi e, bakımınız, sağlığınız e, ve bunlarla ilgili konularla da uğraşabilir. E, bazı düzenlemeler yapabilirsiniz ve önümüzdeki haftaya daha sağlıklı ve enerjik bir şekilde başlayabilirsiniz sevgili Başaklar. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.